Osmangazi Belediyesi yaz tatilinde çocuklar için düzenlediği atölyelerle hem eğlence hem de öğrenme fırsatı sunuyor. Çocuk gelişimi uzmanı Gülşah Güler tarafından hazırlanan atölyelerde çocuklar özgüvenlerini geliştiren oyunlar oynuyor. Son olarak Osman Gazi Gösteri Merkezi'nde düzenlenen atölye, Yaşar Kemal'in Bir Ada Hikayesi eserinden ilham aldı. Çocuklar doğa bilinci kazandırmak amacıyla canlandırmalar yaptı, oyunlar oynadı ve çocuk yogası ile hareketli anlar yaşadı. Geri dönüşüm malzemeleriyle suda yaşayan canlı figürleri yaparak yaratıcı eserler ortaya çıkardı.
Burada amacımız hem doğa bilincini yakalamaları, hem Yaşar Kemal'i tanımaları, Yaşar Kemal'in eşitlik, özgürlük ve bütün eserlerinin ana temalarında doğa bilinci var. Bunu anlamalarını sağlamaya çalışıyoruz. Tabii içinde çocukların kendi gelişimlerini ve özgüvenlerini sağlayacak çalışmalar da yaptık.